Bir nesil bekliyorduk. Senelerden beri bir nesil bekliyorduk. Hasbilikle zuhur edecek bir nesil bekliyorduk. Bir nesil bekliyorduk. Bir nesil bekliyorduk ki itikatta sahabi gibi olsun. Anlayışta, idrakta ve izanda sahabi gibi olsun. Yine bir nesil bekliyorduk ki ibadet-ü taatta sahabi ve tabi'in gibi olsun. Sabahlara kadar birkaç yüz rekat namaz kılsın. Kur'an-ı Kerim'i bir iki defa tilavet etsin. Onun manasını anlasın. Manasına dalarken, manasında derinleşirken kendinden geçsin. Vecd ve istiğrak içinde kendinden geçsin. Vecd ve istiğrak içinde kendinden geçsin. Bir nesil arıyorduk ki, bekliyorduk ki iffetin abidesi olsun. Bir nesil arıyorduk ki iffeti uğruna mücadele etsin. Namus uğruna, haysiyet uğruna mücadele etsin. Ve yine bir nesil bekliyor ve arıyorduk ki mücadele etsin fakat hasbi olsun. Karşılığında hiçbir şey istemesin. Allah rızası için koşsun. Mükafatın kendisine takdim edildiği yerde de geriye çekilsin. Bir nesil arıyor ve bekliyorduk ki savaşırken safların önünde olsun, yara alırken ilk yara alanlardan bulunsun, mükafata geldiği zaman da geriye çekilsin. Parlamenterlikler kendisine açıldığı zaman arkada dursun. Riyaseti Cumhuriye'ye davet edildiği zaman gereği yok desin. Başbakanlık vaadiyle karşı karşıya kaldığı zaman insanıma hizmet bahis mevzu mu mülahazasıyla devreye girsin, ortaya girsin. Bu nesli bekliyordum, bu nesli bekliyordum. Ben gençlikten onun peygamberi adına onu bekliyorum. Onun peygamberi adına cephelerde, ön saflarda büyük bir erkan-ı harp gibi savaştığı halde, mükafat almaya gelince bir nefer gibi geride duracak fedakarlığı bekliyorum.
Bu ruh ve bu şuurla sahnede arzı didar ettiği an, Hazreti Muhammed'in davası yerde kalmayacaktır. Fakat bin teessüf ve telehüfle arz edeyim, mesele çoluk çocuğa, toy delikanlılara, çilesizlere ve ıstırapsızlara, gecelerde Rabbi ile baş başa kalmanın neşvesine erememiş, ruhen derinleşememiş, kalben buğutlaşamamış, toy delikanlılara bırakıldığı zamanda yeni bir felaket bizi bekliyor demektir. Aziz Müslüman, ümitsizliğe düşmek için hiçbir sebep yoktur. Rabbimiz elli bin defa maili inhidamken insanlığı kurtarmış, yeniden yüce tahtlara yükseltmiştir. Devri Risalet Penahi'de insanlık bizim içinde bulunduğumuz durumdan bin beter durumlara maruz idim. Ama arz ettiğim kıratta ve evsaftan fedakar ve hasbi bir cemaat meseleye omuz verdiğinden dolayı yirmi üç sene gibi kısa bir zamanda o insanlığa muallim olabilecek bir cemaat haline geldi. Medeniyete ve beşeriyete muallim olabilme mevkiini ihraz ettir. elli bin defa insanımızın kaddi bükülmüş ve elli bin defa Cenab-ı Hak idbar ikbal etmiş. Baş aşağı gidişi yeniden yukarıya doğru dönüş haline getirmiş. Kuyunun dibine yuvarlanıp giderken semalara doğru onu tevcih etmiş ve yükseltmiştir. Günümüzde de keremiyle Rabbim bunları yapacak rahmetinden ümit ediyoruz. Fakat el verir ki insanımız sahabi ruh ve şuuru içinde devreye girsin, bu işe sahip olsun.